Merhabalar değerli izleyenler. Haber Milas'tan ben Mehmet Tabak. Milas Halk Eğitim Merkezi'ndeyiz. Milas Halk Eğitim Merkezi'nde Cumhuriyet Kadınları Yağlı Boya Resim Sergisi var. Ve yarın, yani Cuma günü saat 16'ya kadar gezebilme imkanınız olacak. Bunu belirtmiş olalım. Öncelikle sizi tanıyalım.
Filiz Gökkaya ben.
Resimler size ait. İki kişi birliktesiniz. Neler söylersiniz? Muhtemelen ilk serginiz. Çünkü Milas Halk Eğitim'de aldınız bu eğitimi.
Evet, Deniz hocamızın sayesinde çok güzel bir kursumuz geçti. Böyle bir emekleri, el emeğimizi burada sergilemek istedik. Çok mutluyuz. Bizim ilk kursumuz başladığında bize sözünü verdi, emeklerimizi gördü. Başta Halk Eğitim Müdürümüz Tunahan Bey. Gerçekten kendisine o kadar teşekkür ediyoruz ki bizi burada nasıl el emeklerimiz var onları destekleyerek böyle bir sergi açmamızı sağladığı için binlerce kere teşekkür ediyoruz.
Sizi tanıyalım.
Ben Nesrin Esmer.
Siz neler söylersiniz?
Vallahi ne söyleyebilirim? Çok mutluyuz bugün. İlk kişisel sergimiz. Ben çok uzun zamandır resimle ilgileniyorum ama gerçekten Deniz hocamın sayesinde müthiş geliştirdik kendimizi. Birkaç senedir çok güzel sezonumuz geçiyor. Çok keyifle, zevk alarak çalışıyoruz. Vallahi bir kere yörük kadınlarım iki tane, onları çok seviyorum. Ayrıca onun dışında gene otantik Anadolu kadınını yansıtan resimlerim var içlerinde. Milas Halk Eğitim Merkezi müdürümüz başta olmak üzere bize yardımcı olan Deniz Hocama, Tuluhan Bey'e ve diğer tüm çalışanları, burada emeği geçen herkese bize destek oldukları için çok teşekkür ediyoruz.
Sizi tanıyalım.
Ben Deniz Debre, Milas Halk Eğitim'de resim öğretmeniyim ve şu anda güzel bir serginin kuruluşunda ve öncülüğünde burada bulunmaktayım.
Öğrencilerinizin resimleri.
Evet, aynen. Nesrin Esmer ve Filiz Gökkaya'nın 4 senelik bir eğitimi sonucunda geldikleri noktayı aslında birazcık göstermek amacıyla yaptığımız bir sergiydi. Başarmanın ve kadınların neler yapabileceğini aslında birazcık göstermek için çok da güzel bir perçinleyici sergi olacağını düşünüyorum. Bu sergiyi açmamıza vesile olan başta Tunan Bayram müdürümüze çok çok teşekkür ederim. Nesrin Esmer ve Filiz Gökay'ın da emekleri ve çabaları için, yıllarca bu emekleri bize gösterdikleri için de defalarca hepsine teşekkürler.